İran Cumhurbaşkanı öldü mü, öldürüldü mü? Öncelikle ortada bir ihmal olduğunu söylemek mümkün. Zira düşen helikopter Bell iki yüz on iki tipi bir Amerikan helikopteri. Helikopter bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devriminden önce satın alındı. O zamandan beri Amerika İran'a ambargo uyguluyor. Dolayısıyla helikopterin bakımı ve yedek parça konularında bir problem olabilir. Göze çarpan bir diğer husus kazanın Azerbaycan ziyareti sonrası gerçekleşmesi. Kazanın yaşandığı gün Reisi Aliyev'e bazıları bizim bir araya gelmemizi hoş karşılamıyor fakat bunlar bizim için önemli değil demişti. Helikopterin enkazına kazanın on beşinci saatinde ulaşıldı. O da Türkiye'nin gönderdiği Akıncı TİHA sayesinde. Helikopter arama kurtarma çalışmalarının olduğu Uzi köyü çevresinde değil, yedi buçuk kilometre kuzeyde bulundu. Ayrıca İsrailli bir hesap kazanın hemen ardından Tebriz İmamı El Haşim'in birkaç kişiyi telefonla aradığını yazmıştı. Bu iddiadan saatler sonra İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Mehdi Safari bir televizyon kanalına bağlandı. Mehdi Safari, El Haşim ile iki kez temasa geçildiğini açıkladı. Açıklamaya göre Haşim kendisini iyi hissetmediğini ve ambulans sesleri duyduğunu söylemişti. İran'la İsrail arasında son zamanlarda artan gerilim de göz önünde bulundurulduğunda kaza akıllara İsrail ihtimalini getirmiyor değil. Ancak şu ana kadar bu konuda somut bir delil yok. Reisi ayrıca İran dini lideri Hamaney'in de halefi olarak görülüyordu. Hamaney kaza sonrası bir açıklama yaptı. Halka endişelenmemeleri gerektiğini söyledi ve hükümetin çalışmalarında herhangi bir aksaklık yaşanmayacak dedi. Bu da akıllara olayın İran'ın iç dengeleriyle ilgili olabileceği ihtimalini getiriyor.